Elmaslar çok pahalı, ben nasıl alacağım elması dediğinize duyar gibiyim. Şimdi şöyle arkadaşlar, e, evet oyunun içerisinde çok pahalı ancak logos marketim nokta com nokta tr adresinden profilime linkini ekledim. Oradan direkt tıklayarak girebilirsiniz. Benim referans kodumla Logos Market'ime üye olduktan sonra bakiye kısmınıza üstte görebilirsiniz. Bakiye kısmınıza bakiye yükle diyerek istediğiniz miktarda ne kadar elmas almak istiyorsanız, artık hangi oyunu almak istiyorsanız, çünkü burada bir sürü seçeneğiniz mevcut. Ben Mobile Legends için alacağım. Mobile Legends'a tıklıyorum ya şuradan gireyim. Hop. Buradan da yani daha az da elmas yükleyebilirsiniz. Daha çok ne kadar ihtiyacınız varsa ona yönelik yükleyebilirsiniz. Şu şekilde bakiye yükle dediğinizde şurayı da göstereyim. Buraya beş yüz T L'lik bir bakiye yükleyeceksiniz. Örnek veriyorum. Bakiye yükle butonuna bastıktan sonra burada kart bilgilerinizi giriyorsunuz. Mevcut buradan bakiyenizi yüklüyorsunuz. Havale ve E F T seçeneği de mevcut. Ondan sonra bakiyemizi yükledik. Şimdi bakiyemiz mevcut. Ben bunu daha önceden yaptım ki özel bilgiler içeriği burayı göstermek istemiyorum. Ee, buradan tüm kategorilere tekrar tıklıyorum. Mobile Legends'a giriyorum. Buradan elmas seçeneğine tıkladığımda buradan, e, elmasların ne kadar uygun olduğunu görebilirsiniz. Ben şimdilik beş yüz on dört elmas almak istiyorum. Buraya I D'mi girdikten sonra şuradan, buradan diğer dört haneme de bakıyorum. Bu şekilde sepete ekle diyorum. Sepetimize ekledikten sonra sepet kısmına giriyoruz. Bakiye ile öde seçeneğimiz mevcut. Zaten ben bakiye yüklemiştim ya da direkt buradan kart ile de ödeyebilirsiniz. Bakiye ile öde diyorsun ve satın alımın tamamlandı diyor. Buradan direkt ne kadar hızlı bir şekilde yüklediğini de göstermek için burayı kapatıp hemen oyun alanıma giriyorum ve tekrar geliyorum hemen. Evet, tekrar geldim ve bir dakika bile sürmedi. Oyunu kapattım, tekrar girdim, yüklenmişti.